İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarım.
Yone top galiba abi. Ne diyorsun?
Bilmem kanka, nereden bileyim.
İstiyor mu bana?
Neyi?
Peki. Peki.
Ya hadi ver, sen bir ağladın kanka. Ama ben Aatrox oynayacağım.
<laughs> Ondan dedim zaten.
Yone'nin top olması de değil yani.
Bura Yorick'ti diyeni banlayalım.
Yorick, Morik, FF yani. Conqueror mu kanka, Grass mı? Delikanlı olama Erdem.
Söyleyeyim mi?
Delikanlı kanka. Delikanlı söyle ama hani.
Conqueror ya burası.
Conqueror. Okay. Seyahat, seyahat, ey. Farklı farklı diyarlara. Senin hatırını aldım.
Hani normalde Yone counterlıyor da senin Aatrox'u değil öyle diyeyim.
Yok kanka, beni kim counterlayabilir? Revançı isimli kullanıcı 450 kişiyle aramıza katıldı. Hakan Baba'dan gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Öldürmüş hostu ama iyiyim kanka ya. Öldürüp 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 boğazını sıktın mı hostun Hakan? Uyandırdığım için herkesten öldürmedim. <laughs> Boğazını sıkıp yollamış hostun. Formula 1'i izleyip Karides Telegram'dan milletle muhabbet ediyor. <laughs> Yani Tryhard yorum yapıyor Formula 1'e kanka. Yok unsafe durumda falan filan diye yarıyor beni ya. Telegram'dan kanka Formula 1 izleyen arkadaşları var. Onlarla maçın hasbiyelini yapıyorlar. Koyayım kanka. <laughs> Halim ya. Bayılıyorsun vallahi bu hayata kanka. Seviyorum ya. <laughs> Lastik muhabbeti falan yok. Onu takmış, bu bunu takmış falan. <laughs> Ali'ye sorun kanka, çok iyi biliyor Formula 1'i, harbi diyorum bak. Tryhard Korsanger'den maç izleyip Telegram'dan yorum yapıyor. Şunu bir göt deliğine koyayım oğlum, gelsene koydum. Gel be oğlum. Benim burayı böyle pushlamamam lazım ya.
Adamın top side'ı yedim ben abi.
Ben de bunun anasından yedim kanka.
Dive var mı?
Var.
Wave'i tutarım. Gel atalım harbiden.
Çok kötü sanki ama.
Tutuyorum wave'i. Kötü mü?
Hadi gel gel, bir şey olmaz ya SFF'de. Ben tanklıyorum, go. Tamam bırak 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 bırak.
Çık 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 çık. Yeter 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 yeter. Aynen aynen aynen.
Oh. Çok kötüydü biliyor musun?
Evet fark ettim. İki oldu ya.
<laughs>
<laughs> İki oldu ya.
Elo Master 400 kanka. Ey Ömer. Pardon, 350 de olabilir. Biraz buz aldık. Ha. Çok XP aldı ya şu şey.
Dur oğlum.
Geliyorum abi. Duracak mı o lavuk? Ne sanıyor kendini?
Oyna, oyna, oyna. Ananı bacını. Push, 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 push.
Oh.
Abo. Buna da oynarız ha.
Flash'ı.
Bir tane skill çıkartamadım ki.
Ah be.
Bir tane çıkarsam. TP gelecek oğlum. Çok uzatıyorsun.
Öldüm abi ya.
Aynen dene dene tamam. Çok bir şey yok. Bir tane skill çıkarsam biraz canım dolacak ya.
Abi, evet senin tutsa var ya aynen. Aynen. Onu da kesmiştik.
Bana bu buraya koyacağım TP'yi yani. Sen beni öyle dövebiliyor musun kanka? Karma mı geliyor?
Yo. Tek. Ay. Bravo.
Niye öyle güzel bir iki Q dodge'ladım vallahi. Niye öyle bir tribe girdi ya?
Minyonlardan herhalde değil mi? Bu fight'ta galiba Yone Q'larını dodge'lamak.
Değil mi?
Oh. Geliyor mu abi?
Ben yo ben öldürdüm bunu.
Ne diyorsun ya?
Ha.
Ölme.
Hadi be ananı bacını öldürürsen çok iyi. Öldü. Nice.
Öldü öldü.
Kuşlasana.
Push'uyorum.
Kuşla. Kim lan bir şeyler attı sanki sana bir an.
Evet. Cannon Way. Burayı push atmayacak ki bu bana.
Kanka evet yani dene de. Dikkat et yani. 3-5 milyon altı olabilir herif.
Yok yok.
Pot falan da almadık ya.
Bırakıyorum abi mecbur. Bok gibi ama. Tutacak bir de.
Sıkıntı yok ya. Qiyana gelmezse ben pushlarım burayı bence de.
Gelmez bence. Bota girmesi lazım artık.
Gerçi adam da 6 altı bir şey olmaz ya.
1v1. İstiyorsan gelebilirim şu buradan sonra yine.
Yok. Ben öldüm kanka.
Yok yok geliyorum. Geliyorum abi.
Dur bakayım.
Aşağı doğru. Aşağı doğru. Ben de ölmüş olabilirim biliyor musun?
Seninle evet öleceğim. Hadi. Hadi lan. Çok, çok iyi. Kuşla.
Oh.
Adamda ulti vardı. Bende yoktu kanka ya.
W'mu erken bastım ya. Adam chase'ler diye düşündüm ama. İyi en azından kill aldık ve fixlendi yani.
Aynen aynen sıkıntı yok.
Adam da şunları kaybedecek aslında. Kötü olmadı.
Biraz XP'de geleyim ya.
Evet. Senin XP'leri full ben aldım.
Abo. Öleceğim ya. Yo. Çok iyi oynadım ha. Harbi çok iyi oynadım.
Bravo abi.
Ultisi geliyor mu acaba çocuğun?
Koşuyorum ona.
Ben öldüm ya.
Kestim ben ya. Devamında.
O da öldü sanki. Güzel. Asist alamayacağım ama. Bak.
Taptaki fightlar seni biraz sıktı ya.
Aynen.
XP falan. Bunu fark ettim yani.
Yani çok XP'de çok geriyim her zaman. Şu dive'dan da başladı, anladın mı? Bir dive denedik ya.
Öyle mi?
Oradan başladı yani. Oğlum o ne lan, nasıl tek attı sana o?
İtemleri varmış da ben ultisi yok diye düşünüyordum ya. Botta fight olunca. Milio da çok geç kaldı. Ultisi falan yok. Şunu vermesek iyi olabilir aslında. Aynen çıkacak. Farmlamam lazım ya. Çok farm atmıyorum. Diana tapta.
Bana dive mi deneyecekler lan?
Galiba. Yo. Şuna gidiyor.
Yone ilk yürür.
NP.
Ben de geliyorum. Wave'i alıp geleceğim. Yavaş oynayın kanka. Koşuyorum. Yone şeyi aldı.
Bu tarafa kaçacak ya. Ölsün ne olur.
Orada var ya büyük bir facia çıkacak gibi. Geldi mi ha?
Bura win, bura win. Tuttum. Çıkacak ama. Ha?
Bakarız bakarız bakarız. Ben de atacağım ya. Atsana flash.
Tamam, go go. Bende yok da oyna. Yetişiyor mu?
Yetişti bakayım. Hadi be, atmış şey çocuğu.
Bura yani not bad oldu yine.
Bence de fena değildi ya. Okey yani. Wave'i pushlarsam güzel. Duyamazsak sıkıntı yine. Çocuğu.
TP'ye baktık mı? Ultisi var mı?
Hız vardır.
Biraz zor olacak ama. Double kill verebiliriz yani.
Tamam, yavaş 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 çık kanka.
Tamam.
Tamam, güzel.
Tamam. Biraz vurayım sana. Ne cringe yapayım.
Evet iyi.
Lane'in ortasına TP atıyor ben şey alırken.
Çocuğun ulti var, beni istiyor ya. Veya attığım gibi ulti atacak diyorum. TP atacağım lane'in ortasına ya.
Tamam abi, şu blue'yu alayım.
Yana bot. İnşallah patates etmez adam bizi.
Geliyorum. Geldim.
Ölmeyeceğim de.
Yavaş.
Var mı bir şey?
Yok.
Zor gibi.
Aha var var var. Yok. Kaç amın. Ananı bacını, ananı bacını nefret ettim ya. Basacağım alt F4'ü. Hadi abi şuna double kill verdik. Oh! Oh. Vallahi oyunun anasını ettim ya. Harbi iki yani. Seks partisi. İtim olmadan bir yaramıyorum ya. Kendimi kontrol edemedim ya. Çok low bir mentalite sergiledim oyunda. Biraz level geri düştüm diye sinirlerime hakim olamayıp oyunun anasını s**tim resmen. Aynen sakin oynayamadım valla. Güç zehirlenmesi deriz. Bot lane de hiç fena durumda değildi ya valla. Başta da çok iyi oynuyordum lane'in. Neyse. Sıkıntı yok kanka. Tryhard devam.
Hala winnable ya.
Aynen.
Hala winnable.
Bizim mid falan da çok fena s**tirmiş oğlum kendine.
Ama mid çok kötü, evet.
Mid top fena s**tirmiş yani. Şöyle bir bakayım diyeceğim de nesine bakacağım ki onun. Gel yani.
Bakabilirim belki.
Ben de bakıyorum. Ben de bakıyorum kanka.
Tamam.
Kanka aa, ulti yok ki çocukta.
Qiyana falan geliyor.
Bak Gragas'ın aslında ultisi geliyor ha.
Öldü bizimki.
Oynamak istiyor bizimkiler.
Bizimkiler geliyor.
Baitliyorum. Lucian geldi ha.
Bekledim ben de.
Ananı. Hadi aha aha aha.
Aldım.
Penta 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 bura penta kanka.
Aldım onu da. Onun shutdown'ı var.
Çok iyi.
Of. Tamam ya, döndük bir anda. Gragas'ın ultisi olsa sonra fena olacak daha.
Evet. Ha, öldüm. Ananı s**eyim. Ben tank Aatrox'a döneyim ya. Shojin falan, Sterak, Randuin. Aha öldüm lan o. Çok iyi. Ultisi yok kanka, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Bu da öldü.
Gragas'la biz oyunun bacısını diyoruz şu an. Güzel. Nice. Benim birazcık farm atıp item almam lazım ya. Daha hiç AD düzgün böyle damage atan item almayacağım.
Ah ya.
<clears throat> 2 3 aslında var ya. Shojin değil de şey de yapılırmış. Sundered Sky da yapılabilir aslında bu oyuna ya. Sundered Sky daha tank yapar bence, öyle yapalım. Adam 12 level, 9 levelim, ananı bacını kadar gerideyim ki.
<laughs> O ne abi? İlk defa görüyorum ha öyle bir şey.
Çok geriyim ya, daha yeni 10 oldum. Bunu bu çocuğu bana aldırmaz bunu ya.
Yona geliyor mu?
Bence gelecek.
Buraya.
Burada adam.
Onu keserim.
Ha, Qiyana da gelmiş abi.
Tamam sal ya. Hepsi gerçi bizim çocuklar da geliyor ama.
Qiyana ultisi falan varsa sıkıntı. Ben şu midden oynayacağım.
Lucian geliyor kanka. Adamların meli yok. Bak adam avantajımız var. Şu an fight bakabiliriz yani sağda solda.
Tamam.
Burada bence Qiyana ya hala. Buraya giriyorlarsa.
Evet. Ya fake kafa atarsam.
Aynen öyle. Attım. Öldüm. Devamını oynamanız lazım baylar. Hadi lan. Yok. Lucian'a yardım var mı?
Bunu kestim de. Oha, ne oldu? Hepsi öldü mü?
Hı. Ben de öldüm. Ver kanka. GG.
Abi nasıl herkes öldü ya?
<clears throat> Kanka Akali'de kanka 9 tane kill var oğlum. Bizim hepsine tek attı ki çocuk.
Evet. Fark ettim.
Ya 4v5 iken fight istedim de biraz erken girdim herhalde. Başka kim girecek ki? Bizden de başka girecek bir şey yok ama. Girecek çar yok yani. Neyse vermeyelim FF, deneyelim ya. Güzel. Ben devam ediyorum buradan. Hadi lan. İyi oğlum. Bir bari kule mule aldım. Bakayım biraz farm aldım. Para girdi çara.
Ben taşıyabilirim bu arada oyunu ama tek yemem lazım bir şekilde. Ve engage yok ya, o kötü maalesef. Reset almam zor yani. Akali'yi kesersek ama win.
Korkuyorum yöneden ya.
Ona Milio falan da gelsin, keselim.
Gülleri toplayayım.
Yo, Akali falan botta bunu keselim ya.
Korkuyormuş RP'si takılıyorum. Ne alemdesiniz? Double kill mi?
Kesmiş olmamız lazım.
Double kill ha. Adam çok mu iyi oynuyor ya? O adam var ya bu canla beni de keser ha.
Yok abi, adam
Tık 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 kanka bir anda. Tık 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 tık. Adam dünyanın en iyi oyuncusu olabilir mi ya? Ha?
level'la itemlerden ya. İyi falan oynamıyor da.
Oğlum adam bana 4 level gap koydu kanka.
İnternet adama.
Bayağıdır böyle ezilmiyordum biliyor musun?
Evet. Bence 1v1 sayılmaz ya. İkimiz de trolledik topu.
Bayağıdır ben böyle ezildiğimi hatırlamıyorum yani. Kanka metayla falan oğlum LoL oynamıyorum ki. 2-3 gün Metin 2 falan takıldım yani. Oynuyor olsam biraz oynuyorum biraz oynamıyorum. Dövüyor yani adam. Adamın kim bilir kaçıncı oyunu yani. Bu oyun böyle kanka, her gün oynamazsan yiyorsun. Adamlar antrenmanlı oluyor yani. Unutma değil oğlum, elin ısınık olmuyor. Futbolcu gibi düşün. Adam 5 gün antrenman yapmayıp ilk antrenmana geldiği zaman futbolcu da şey yapar. Oyunu unutma değil yani bu. Geliyor mu oradan? Ya herhangi bir iş için böyledir kanka. Alaka koparttı, ne alaka oğlum? Böyle gidip bronzda oynamıyorum ki, burada adamlar patır kütür her gün oyun atıyor yani.
Char bug'a girse 6000 gold olsa bile bir şey olmaz. Lan bu direkt FF yani. Kontak. Gram alakası yok baba. Aynen öyle brom. Brom, brom, brom. Brom, brom. Dostum. İyi flame yapmıyor. Saldılar kanka flame'i.
Takım bana soruyor abi.
Papa geldi diye Erdal'a şey yapıyorlar. Aynen öyle Gentle Purple. Zaten olay o. Ben ama böyle o kadar ileriye koymuyorum yani. Aslında senin dediğin daha mantıklı. Onu yapmam lazım yani. Bizim olayımız bu da. Biz de işte spor mu por yok. Hangi hani bodybuilder'mışım gibi takılmanın peşindeyim. Böyle daha az önem veriyorum. Yani antrenman yok, böyle yorgunsun, yok oran ağrıyor, buran ağrıyor. Bu işi öylesine yapıp LoL'e falan odaklanmamız lazım da. Ve başka yerde tryhard atıyoruz hayatın.
Burada fight yok mu?
Nerede?
Hadi Gragas ya.
Kimiz yok ya.
Önce Gragas'a bakalım.
Geberdik.
Reset'e basamadım.
Can't reset GG. Ah. 45 santim kol mu çal mı? Zaten kolum 45'ten büyüktür kanka. Ama challenger olmak daha değerli kanka. 45 santim koldan. Çalı da olduk olsun.